Kuşlara yem vermek söyle nedir iyilik? Çiçeklere su vermek söyle nedir iyilik?
Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem kaymakamımız, belediye başkanımız, değerli hocalarım, kıymetli Etimesgutlu kardeşlerim, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Rabbimiz buyuruyor ki, mağfirete koşunuz ve o mağfiretin sonunda cennet vardır. Rabbinizden gelen mağfirete koşunuz. Yani iyiliğe koşunuz, Cenab-ı Hakk'ın rızasına koşunuz ve netice itibariyle yapmış olduğunuz bu ibadetler neticesinde cenneti elde edeceksiniz. O cennetin genişliği gökler ve yer kadar vardır. Ve müminler için, müttakiler için hazırlanmıştır. Ve devam ediyor. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O müttakiler varlıkta da infak ederler, darlıkta da infak ederler. Cenab-ı Hak kullarının iyiliğe ulaşması için adeta küçücük şeyleri vesile kılıyor. Bu ayetten bunu anlıyoruz. Darlıkta da verirler. İşte burada kurulan hayır çarşısı bunun bir örneği. İyiliğe ulaşmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bizim medeniyetimiz iyilik medeniyetidir. Bizim medeniyetimiz hayır medeniyetidir. Onun için diyoruz ki dünyayı iyilik değiştirecektir. Onun için diyoruz ki Türkiye Diyanet Vakfı olarak yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar çalışmaya gayret edeceğiz diyoruz. Cenab-ı Hak tekrar tekrar yapmış olduğunuz iyiliklerden razı olsun. İyilik hareketlerinizi artırsın ve hepimizin karşısına sadakayı cariye olarak çıkarmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Çok teşekkür ediyorum. Hayır çarşımızı açıyoruz. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.